Al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey! Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Çükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. baktığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit ol. Olsun. İncitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Benim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. senden ilahi sudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahlemeli. Bu ezanlar ki şehadetleri değinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdide bin secde eder vasla taşı, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşı. Fışkırır ruhi mücerrek gibi yerden naşı, O zaman yükselerek arşa der belki maşı. Dalgalan de şafaklar gibi ey şanlı hilal, Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal, Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal, Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.